Herkese merhaba, ben BeyazYakaGiyer. Bildiğiniz gibi sizlere YouTube'da bir süredir şirket incelemeleri, kişisel sohbetler, finansal okuryazarlığa yönelik yayınlar gerçekleştiriyorum. Bugün aslında hepimizin kafasında olan sorulardan birini kendime sordum ve sizle bunun muhakemesini gerçekleştireceğim. Düzeltme olacakmış, portföyü bozayım mı? Satarsam ne yaparım? Evet, bir süredir hepinizin canlı yayınlarda, Twitter'da, Twitter'dan gelen özel mesajlar kutusunda ve yakın arkadaşlarımın iş yeri sohbetlerinde genel sorusu bu şekilde gerçekleşiyor. Bir düzeltmenin olacağı söyleniyor ve bu düzeltmeyle beraber portföyünü bozup alttan almaya gerek var mı diye bir soru işareti oluyor. Evet, satarsam ne yapacağım? Buna karar vermek lazım. Şimdi bunu sizle tartışıyor olacağız. Evet, bunu tartışmadan önce benim sizlere hazırlamış olduğum güzel bir hikaye var. Bu hikayeye geçeceğiz. Bu hikayeye geçmeden önce hala kanala abone değilseniz kanala abone olmayı ve bu videoya beğen butonuna basmayı unutmayın. Kanala abone olmanız benim YouTube'da daha fazla sesimi duyurmama yardımcı olacak. Benim çok sevdiğim kitaplardan biri olan Borsada Tek Başına kitabını Peter Lynch şu hikayeyi anlatıyor. Çeşitli toplantılarda yaptığım her konuşmanın sonundaki soru cevap kısmında mutlaka biri çıkıp borsanın durumu iyi mi yoksa kötü mü olacağını sorar. Herhangi bir şirketin finansallarını merak eden bir kişiye karşılık borsanın yakında yükselmeye mi yoksa düşmeye mi başlayacağını merak eden dört kişi vardır. Açıkça görüyorum ki borsada para kazanmak için geleceği tahmin etmeye gerek yok. Öyle olsaydı beş parasız kalmıştım. Borsanın en büyük düşüşleri ben bilgisayar başındayken gözlerimin önünde gerçekleşti. Ama ucunda ölüm bile olsa önceden tahmin edebilmeme olanak yoktu. bin dokuz yüz seksen yedi yazında bizi bekleyen bin puanlık düşüşten haberim bile yoktu. Bu krizi sezemeyen sadece ben değildim. Etrafımdaki bir yığın araştırmacı ve borsa uzmanı da akıllarından geçirmemişlerdi. Ayrıca borsada düşüşü önceden tahmin ettiğini ileri süren kişiler ellerindeki hisseleri satmış olsalardı borsa hisse senedi bolluğu yüzünden Ekim ayından çok önce düşerdi. Temmuz bin dokuz yüz seksen bir ile Kasım bin dokuz yüz seksen iki arasında on altı aylık bir durgunluk yaşanmıştı. Bu süre içinde geçirdiğim korkuları bir daha asla yaşamadım. Profesyonel borsacıların birçoğu avcı mı yoksa balıkçı mı olsam diye düşünmeye başlamıştı. Çünkü geri kalan yaşamlarını ormanda meşe palamudu toplayarak geçireceklerine emindiler. O dönem işsizlik yüzde on dört, enflasyon yüzde on beş ve en düşük banka kredisi yüzde yirmi idi. Ama bana kimse önceden telefon edip bunların olabileceğini dahi söylememişti. Her şey olup bittikten sonra insanlar bunalımı tahmin ettiğini öne sürdü. Ancak o kişilerin daha önce bunu söylediğini hiç hatırlamıyorum. Derken herkes kendini en kötümser hissettiği ve on yatırımcıdan sekizinin daha da kötü olacağını söylediği o anda borsa aniden fırladı ve her şey birden düzeldi. Aslında Peter Lynch bu sözleriyle bize vermek istediğinin hepsini tek bir hikayede vermiş durumda. Şunu belirtiyor. Öncelikle kendisi gibi başarılı, kendini kanıtlamış bir portföy yöneticisinin dahi düşüşleri sezemediğini, düşüşleri sezdiğini söyleyen insanların genellikle yalan söylediğini, Ve düşüşlerin en beklenmedik anlarda ekranın karşısında olduğunuzda gerçekleştiğini ve düşüşlerden sonra ise herkesin en umutsuzluğa kapıldığı anda düzelmenin yaşandığını anlatmış. Evet, benim yaşım bin dokuz yüz seksen yedileri görebilecek kadar büyük değil. Amerika'daki bu durumu, bu resesyonu hatırlayacak kişilere de şu an çevremde sahip değilim. Ancak benim çok net hatırlayabildiğim, hepinizin de çok daha rahat hatırlayabildiği bir dönemden geçtik ki bu dünyanın son yıllarda yaşadığı en büyük olaylardan biriydi. Bir pandemi gerçekleşti. Küresel bir kriz oldu. Herkesin, her hissesi, her portföy, içeride olsun ya da dışarıda olsun korkunç düşüş yaşadı. Sahip olunan tüm her şeyde düşüşlerin olduğunu görebildim. Fakat en olmaz denilen anda, bir daha düzelmez, uzun bir süre kendine gelmez denilen anda kendi borsamız da dahil olmak üzere tüm borsaların dipten büyük bir dönüş gerçekleştirdiğini ve başlangıç olan konumundan da yukarılarda yerlere ulaştığını görebildik. O dönem borsaya giren herkes kendinin şanslı olduğunu söylüyor. Oysa sadece o dönemden bir ay önce borsaya girmiş kişiler ise mal varlığının neredeyse yüzde kırkını, yüzde altmışını kaybetmiş durumdalardı. Fakat yine sabırla bekleyen, doğru yatırımı gerçekleştiren, doğru hisseleri seçen, bu doğru hisselerde de şirketin yatırımcısına önem verdiği, düzenli temettü ödediği, kendini geliştirmek adına yatırımlar yaptığı, eğer yapıyorsa bedelli sermaye artışlarını hissedarlarına bir borç bilerek bunu onlara e, aldıkları borcu hakkıyla harcayacak şekilde, gerçekleştirecek şekilde yönetimler sağladı. Yine ihracat politikalarını izlediler ve bu krizden çok daha güçlü olarak çıkmayı başardılar. Bu krizde kalan şirketler oldu. Bu krizi hala atlatamayan şirketler oldu. Fakat doğru şirket ve sabırlı yatırımcı ile bu, şir- bu krizden çok daha güçlenerek çıkan şirketler gerçekleşti. Aslında Warren Buffett'ın o güzel sözü aklıma geliyor. Buffett şöyle diyor: düşüşler sırasında harcayacağınız para onu tahmin etmek için harcayacağınız paradan daha azdır. Bu nedenle düşüşleri tahmin etmek için yapacağınız satışlar ve düşüşlerden sonra alacağınız tekrar hisselerle beraber kar etmeniz çoğunlukla çok zor olduğunu belirtiyor. Tabii ki bunun örnekleri olabilir. Tabii ki düşüşler sırasında hisselerini satıp daha sonra dipten alan, lotunu arttıran, elinde para bırakabilen insanlar ortaya çıkmışlardır. Bunlar çok başarılı yatırımcılar olmakla beraber aynı zamanda da çok şanslı kişiler olduğunu düşünüyorum. Çünkü bu Buffett'ın da dediği gibi büyük bir çoğunluğun dışında kalabilmiş ve şanslı bir şekilde başarıya ulaşmış kişiler. Buffett da dahil olmak üzere, Peter Lynch de dahil olmak üzere, yani tanıdığımız aslında başarılı olarak bulunan birçok insanın parasını ve portföyünü emanet etmekten çekinmediği bu kişiler düzeltmeler sırasında alım satımla beraber başarılı olamayacağını ve bunu söyleyenlerin de genellikle yalan söylediğini vurgulayan cümlelerle beni belli bir noktaya sevk edebiliyorlar. Fakat ben eğer bu düşüş sırasında satmak istersem ne alabilirim? Bu detay çok önemli. Bugün borsadaki hisselerimi ve portföyümü bozduktan sonra alabileceğim şeyler dolar, T L, Euro, altın ve belki de bazı emtialar veya fon. Peki ben bunları aldığım takdirde bir resesyon olduğu durumda bu paralarla gerekli geliri elde edebilecek miyim? Ya da ben bunları sattığımda kendime Türkiye şartlarında uygun olduğunu ve şu an ucuz olduğunu düşündüğüm ev alabilecek miyim? Bu soruları cevap aradığımda kendime hayır cevabını verebiliyorum. Çünkü şu an Türkiye'de borsadaki portföyümü sattığımda alabileceğim evler sanırım yok <laughs> düşündüğümde. Yine de belli bir param olsaydı, eğer mesela iki milyonun borsada olmuş olsaydı, sattığımda bir ev alabiliyor olsaydım, bunun F K'sını hesapladığımda, kiraya verdiğimi hesapladığımda Ereğli'nin, Şişe'nin ya da herhangi bir BIST yüz şirketinin tercih edilen F K'sından çok daha iyi olduğunu görebiliyorum. Bu nedenle ev alma yatırımının kendime uygun olmadığını değerlendiriyorum. Henüz yaşım genç. Fakat yine bugün size örnek verdiğim Peter Lynch şunu söylüyor. Borsada para harcamadan önce, önce ev almaya çalışın diyor. Evet, bu fikre uygun buluyorum. Fakat Peter Lynch bunu söylediğinde belki şartlar emlak balonundan önceydi. Emlak balonunun şişmesinden önceydi. Türkiye'de de böyle bir durumun içerisinde olduğumu düşünerek ben hareket ediyorum. Ancak bunun dışında hareket ederek, şu an kredi çekerek, kredi döneminin uygun olduğunu inanarak hareket eden ve sonrasında da çok mutlu olacak insanların olduğunun da farkındayım. Bunun bir tercih olduğunu düşünüyorum. Ancak borsadaki portföyümü sattığımda alabileceğim tek şeyin tekrar borsadaki hisseler olduğunu görebiliyorum. Bu nedenle ben borsadaki portföyümü korumaya ve kendimi bu şekilde sabırla beklemeye hazırlıyorum. Ancak bu demek değil ki karşımda bir resesyon çıktığında borsadaki paramın düşecek olması, tabii ki böyle bir ihtimal var. Tabii ki böyle bir şeyle karşılaşabiliriz. Hepimiz borsadaki paralarının büyük bir çoğunluğunu bir süreliğine kaybedebiliriz. Bu nedenle de aslında en önemli madde olan son madde ortaya çıkıyor. Yatırımlarınız için ancak yakın gelecekte yaşamınızı etkilemeyecek miktarlarda para ayırın. Bu şu demek, çocuğunuzun okul masrafları, evinizin kirası, evinizin aidatı, yazın tatile gidecekseniz giderken arabanıza yapacağınız bakım, eşinizin dostunuzun düğününe gidecekseniz onlara hazırlayacağınız gram altınlar, çeyrek altınlar. Bu tarz yatırımlarınızı borsada bekletmek tabii ki risk ve tehlike teşkil eder. Çünkü borsanın artışları gibi hızlı düşüşlerinden de daha sonra almanız gereken paralar sırasında o paraları harcayarak aldığınız lottan daha fazla lot satmanız gerekebilir. Bu da sizi sıkıntıya sokacaktır. Umarım aslında bugün anlatmak istediğimi anlayabilmişsinizdir. Evet, birçoğunuz için bildiği ama birçoğunuzun da merak ettiği bir soruya cevap vermeye çalıştım. Ben BeyazYakaGiyer olarak sizlere hiçbir zaman borsadaki hissenizi tutun ya da satın tavsiyesi verebilecek bir kişi değilim. Bunu daha önce de özel mesajdan gelen sorulara cevap verdim. Fakat ben bugün bir resesyon ya da işte söylentiler olduğu üzere bir süper bono ya da enflasyon korumalı mevduat çıkması gibi durumlarda borsadaki hissemi satmayacağım. Ancak ben bu gibi durumlara hazırlık olması adına daha önceden de belirttiğim üzere yatırım politikamı parçalı alımlara, toplu alım olmayacak şekilde e, adamış bir insanım.
Parçalı alımlarım gerektirdiği çerçevede alımlarımı yapar ve daha sonra yedek akçemi kenara koyuyorum. Yedek akçemi de büyük düşüşlerde, büyük değişikliklerde ya da büyük haberlerde kullanılmak üzere saklıyorum. Bunu da aslında tavsiye edebileceğim durumlar olabilir. Yani bir kişi aylık olarak yüz lira alım yapabilir. bin lira da kenara atıp bunu yedek akçe olarak saklayabilir. Bu tamamen bir tercihtir. bin lira alım yapıp yüz lira da yedek akçe olarak saklayabilirsiniz. Ama bazı dönemler vardır ki yedek akçeyi daha çok tutmanız gerekir. Bazı dönemler vardır ki yedek akçeleri artık harcamanız gerekir. Bunun nasıl dönemler olduğunu siz başkalarına sorarak değil, kendiniz düşünerek karar vermelisiniz. Eğer başkalarına sorarak kararlar almak istiyorsanız bunu Twitter'da karşılaştığınız kişiler yerine gidip profesyonel yatırımcılarla görüşerek, çünkü bu kişilere siz aylık olarak belli miktarlarda paralar veriyorsunuz. Aracı kurumlarınıza paralar veriyorsunuz. Bu tür sorularınıza cevap almak zorundasınız. Bu kişilerden edinmeniz daha sağlıklı olacaktır. Eğer bunu da yapamıyorsanız fon yatırımcılığı altında hisse senedi fonlarına geçmişte kim ne kadar iyi getirmiş kontrol ederek alım yapabilirsiniz. Bunun en basit örneği pandemi döneminde hangi fon pandemiyi daha iyi geçirmiş? Hangi fon pandemi döneminde yatırımcılarına daha az kaybettirmiş, daha çok kazandırmış gibi soruları gayet devletin sunmuş olduğu tefas nokta gov nokta tr sitesinden kontrol ederek yapabilirsiniz. Benim anlatacaklarım bugünlük bu kadar. Bu on dokuz Mayıs gününde hepinizin bayramını kutluyorum ve hala kanala abone olmadıysanız abone olmanızı ısrarla istiyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.